Evet, şu an Keçiören Kartaltepe'deyiz. Baboşum adrenaliye biniyor. Çekimlere devam ediyoruz. Baboş, heyecan var mı heyecan? Seviyoruz bu sporu diyorsun he? Evet, yedisi genci hepsi burada arkadaşlar.
Tepeye kadar ellemiyor, tamam mı? Yukarı gidince kolları ileri itersen, tam bırakırsan fren yapıyor. Öndekini çarptın.
Yavaş yavaş, şimdi birden basma da. Hadi bakayım. Fotoğraflar ne zaman çıkıyor?
Hemen giderseniz çıkar.
Öyle mi?
Burada daha göremezsin.
Neyi?
İndiğinizde arkadaşı yani.
Öyle mi?
Yani istiyorsan değil mi?
Yok yok, çocuklar da benim.
Ha, sizin mi?
Abi ben de bineceğim. <laughs> Evet. Şimdi sıra bizde. Aynen, ben arkaya bineceğim. Haydi. Ben bir kemerimi takayım. Ters mi?
Gelmiyor.
Gez gez, araba emniyet kemeri gibi.
Tepeye kadar ellemiyorsun, can çıkıyor.
Telefonu şöyle tutar mısın?
Yukarıda durunca kolları ileri itersen gidiyor.
Öyle dur.
Bırakırsan fren yapıyor.
Yani insana değil de bu araçlara mı zarar?
Pistte durmak yok, sürekli ilerliyorsun.
Araçların zarar yok, insana da zarar veriyor. Sonuçta arkadan hızla gelen bir şey vuruyor yani.
Öndekini çarpma, dikkat.
Darbeliymiş. Evet.
Ayaklarını çek de ben de bineyim.
Tamam, şuraya bineceğim. Tamam.
Oo. Oo.
Çek bakayım şurayı. Heh. Taktın mı kemerini?
Kemer mi var? Yok ki.
Kemer yok mu önde? Var ya.
Ha sen borcunu öde lan.
Tamam. Ödeyeceğim sana.
Evet, ilk defa biniyoruz. <laughs>
Hadi kolay gele.
Tepeye kadar ellemiyorsunuz.
Hadi sağ ol ablam.
Yukarı ileri iterseniz gidiyor. Bırakırsanız fren yapıyor.
Nasıl şimdi anlamadım.
İleri itersen.
İleri iterseniz gidiyor. Bırakırsanız fren yapıyor.
He,
Tepeye kadar ellemiyorum.
Şimdi ellemiyorsun. Yukarı durunca.
anladım.
Durmak yok ama sürekli ilerliyorsunuz. Pistte telefonla durup selfie video çekmeyin. Çünkü arkadan gelen size çarpar sonra.
Aynen, tamam.
Hadi iyi eğlenceler.
Hadi sağ ol. Hadi bakayım gidiyoruz. Hamama devam. Eyvah.
Açtık mı abi? Kalp yapar mısınız? <laughs> Şöyle yapar mısınız? Şöyle yaptık. Beni gösterin şöyle.
Bam bam.
Şöyle gösteriyoruz, evet. Teşekkürler, iyi akşamlar. Evet. Heyecan var mı heyecan? Ha, yat şöyle. <laughs> Böyle olacak tabii, böyle süreceğim. Tut sen şunu. Ha sen böyle telefonu tut. Ha, tut şöyle.
Ha öyle mi?
Tabii canım. Tabii, yok, yaslan da tut şöyle. Yaslan tut. Aynen arkadaşlar, şu an Kartaltepe'deyiz. Adrenalin sevenleri bekliyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Şu an Keçiören ayaklarımızın altında. Zirveye az kaldı. Zirveye çıkıyoruz. Evet. İlk defa biniyoruz. Heyecan var mı? Var tabii heyecan. Evet. Belki videomuz biraz bozuk çıkabilir ama kusura bakmayın. Evet. Şu an Ankara. Evet. Kartaltepe. Keçiören Etlik Kartaltepe diye geçiyor burası. Bilenler bilir, bilmeyenler buradan öğrenirler. Evet. Zirveye çıkınca frene bas demişti.
Basma dedi.
Ne bileyim bir şey dedi ya.
İndir dedi.
Bir şey dedi. Anlamıyoruz. Evet, zirve. Hop.
Oy. Yavaş.
Ha. Frene basınca frenmiş.
Ay Ferhat ne yapıyor?
<laughs> Ama benim elimde.
Durdurma.
Ha, şöyle yapınca.
Ay.
<laughs> Oo. Ha, kolu basınca fren hızlı gidiyor. Güzel geçiyor. Oo. <laughs>
Anam gidiyor.
Korkma. Ana harbi tehlikeliymiş bura var ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Bize göre değil. Gençlerin işi bu. Hadi lan. Hop. Ayaklarım buz gibi oldu. <laughs>
Anam ben telefonu bırakıyorum.
Durabiliyor, evet. Selfie çekinebilirsin burada.
Yok çekinmiyorum, korktum.
Korktun mu? Yok ya, korkacak bir şey yok. Hop. Ne oldu? <laughs> <laughs> Fren benim elimde ya, korkma ya.
Gidiyor.
Gaz da benim elimde. Şöyle basıyorsun, hızlanıyor bak. Hop.
Yavaş.
<laughs> Yavaş diyor. Yavaş diyor. <laughs> Hop.
Yavaş.
Yavaş, gerek yok. Hatunum gerek yok. Hop. Evet, şuradan şeyi çekebiliriz. Evet.
Arkamdan gelen var mı?
Evet arkadaşlar, şu an geziyoruz, zirvedeyiz. Bam bama devam diyoruz. 6 dakika olmuş. Evet, görüyorsunuz. Ben şöyle bakalım. Evet. Gidelim. Gidelim, arkadan şimdi biri gelir bize vurur. <coughs> Hop. Bam. Evet, son nokta yürü. <laughs> Hop. Geliyoruz, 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 geliyoruz. İyiymiş ya. <laughs> Hop. Hop. Evet. Hop. <laughs> Korkma korkma. Ben varım yanında hanım. Hop.
Ay.
Ha, burada kendi otomatik frenliyor. Ne oldu baboş? İyi mi? Güzel güzel. Aynen güzeldi. Hop.
Ağlamadım.
Tamam.
Tutmaya devam edin.
Basılı tut. Tamam.
Biraz daha ilerleyin.
Basılı tutuyor.
Çekin sizi şuradan.
Tamam.
Kemerlerinizi çıkartabilirsiniz.
Hadi bakayım. Bugünlük video böyle. Arkadaşlar. Adrenaliye devam. Bam bam diyoruz.
Nereden çıkıyor?
Çıkış bu tarafta, şuradan.
Çıkış buradan. Kardeş kolay gelsin. Güzel bir sistem olmuş. Sağ olun. Evet. İyi miydi baboş? <laughs> He, resmi sorun. Resimler kaç paraymış? Sorun da bakalım ben. Bakacağım. Baboş hani seninki nedir ha?
Ne daha sıra var abi.
Geç değil.
He. Oo güzel çıkmış bak.
Ha yok değiliz.
Yok yok, biz ayrıyız. He, bakacağız. Evet. Şu an resim çekindik. Resimlere bak. Nereye gideyim?
Evet. Arkadaşlar. Keçiören Etlik tarafında Kartaltepe. Burası da çok güzel. Bugünlük eğlencemiz burada bitiyor ama devam edeceğiz. Burası hem piknik yeri, aile yeri çok güzel. Alkol yok burada. İnsanların ailesiyle gelip bak teyzem yine binmiş. Evet, teyzem yine maşallah var. Evet. Arkadaşlar, ailenle geleceğin güzel, eğlenceli bir yer burası. Şu an gelenler var. Evet. Yaş önemli. Teyzemin yaşı herhalde 55-60 yaşında var. O bilene binmiş yani. Gördünüz. Evet. Güzel bir sistem. Türk icadı, gavur icadı. Öyle. Daha kızak. Yani. Evet, sistem böyle arkadaşlar. İnsanlar ailesiyle rahat bir şekilde binebilir. Yaş sınırı yok. Çocuğunu önüne alabilirsin. Çocuğun önüne o şekilde de binebiliyorsun. Bakın bu teyzeler bilene kıyağa bindi. Kızağa. Hiç sıkıntı yok. Bak geliyor. Burada fren ve gaz sizin elinizde arkadaşlar. Bak onu da söyleyeyim. Ben de ilk defa bindim. Hızlanmak istiyorsanız freni bırakacaksınız. Kendi hızlanıyor. Yavaş gitmek istiyorsan da yavaş git. Güzel. Yani her şey senin kontrolün altında. Bak durdular. Yukarıda durup selfie çekebilirsin. Resim çekebilirsin. Çok güzel bir sistem. 5 dakika falan sürüyor ama her şey sizin elinizde. Yani toplam iki kişi, ortaya bir de çocuk, 3 kişi binebiliyor. Güzel bir sistem. Evet. Bu alanı çocukların sorumluluğu ailelerine aittir diyor. Evet. Güzel arkadaşlar. Bakın burada mangallık, piknik yerleri var. Görüyorsunuz. Hemen köşe başında mangalını yakıyorsun. Otopark var içeride.
Arabanı çekiyorsun. Yeri güzel, hoşuma gitti, temiz. Alkol olmadığı iyi. Alkola karşı mıyım? Böyle yerlerde karşıyım evet arkadaşlar. Burası ailenle, çocuklarınla gezeceğim bir yer. Burada alkola karşıyım böyle yerlerde. Alkol içiyorsan alkol içecek mekanlar var. Oraya gidip orada içebilirsin ama böyle piknik yerlerde alkol kullanmadıkları iyi olmuş. Belediyemize teşekkür ederiz. Çünkü içen var, içmeyen var. Çocuklara kötü örnek olmayalım. Evet arkadaşlar. Şu ışığın altında burada fotoğrafçılar var arkadaş. Fotoğraflarımızı çekiyor. Orada adam demek ki 7-24 saat nöbet tutuyor. Evet geliyor. Fotoğraf çektiriyorsun orada. İster alıyorsun, ister almıyorsun. O da sana kalmış bir şey. İki kişi bindik. İki kişi 30 lira. Kişi başı binersen tek kişi 35 lira. Bilginiz olsun fiyatları. Tek binmek istiyorsan 35, iki kişi binersen 60 lira. Bak çocuklar bile ne bilmiş bak. 5-6 yaşındaki çocuklar bile bilmiş. Yani burada 7'sinden tut 70'e kadar insanlar biner. 70 yaşına kadar. 7'sinden 70'ine kadar. <coughs> Herkes binebilir. Tehlikeli değil. Her şey senin kontrolün altında. İster yavaş yavaş gidersin, ister hızlanırsın. Orada fren var. Her şey senin elinin altında. Burada şeylik yok. Evet şöyle biraz manzarayı size göstereyim. Ne yaptınız?
İyi ana bak.
Hani bizimki aldınız mı?
Sizinkileri de hediye etti.
Ciddi misin?
He, hepsini.
Yok canım.
Ama biz Dilara ile benimkini almadık.
Nereye gidiyoruz?
Gelmiyorsun ya.
Evet buralar
Sen güçlü birisin zaten, gel.
park yerleri arkadaşlar.
Sen güçlü birisin zaten, gel.
Gelip burada arabanı şuraya park ediyorsun ve şurada piknik yapabiliyorsun. Güzel marketi var, dondurması var. Hadi biriniz dondurma ısmarlayın.
Ben de para kalmadı. Gelin yiyorsanız ben ısmarlarım.
He. Anneniz ısmarlasın.
Ay ben yemem Maraş dondurması.
Evet.
Dilara sen?
Ben seviyorum.
Ben yemem. Baban hadi Dilara
Bu gördüğünüz yerler komple piknik alan arkadaşlar. Güzel. Yukarılarda da var piknik alan yerleri. Aşağılarda da var piknik yerleri. Bana sade kakao.
O zaman Maraş vereyim abi size.
He. Bana Maraş ver bana.
Yıldırım sen ne istiyorsun?
Ben kardeşim.
Hepsinde.
Kakao olmaz.
Hepsi başka.
Evet.
Evet. 5. Böyle iki top oldu muydu 10 lira. Buyur abi. Üzerine bir şey olsun mu abi?
Yo, sade olsun abi. Böyle bak. Teşekkür.
Ben de olsun.
Oo, bunu da yedik.
Ya.
<laughs> Tamam, YouTube'a atacağım seni. Beni de oyuna getirdim var ya.
Ben de düşünüyordum Maraşlı mı gerçekten acaba?
Helal. Helal olsun dayıma be.
Yapacak mı bunu?
Sonunda yapacağınızı yaptınız değil mi?
Yani ayaküstü yani hiç.
Buyur, buyur abi, elime selpak geldi, buyur.
Yok abi, olur mu öyle şey?
<laughs> Al, al işte ikinci oyun. Yapma.
Ya size yapılır mı abi?
Yapma abi. <laughs> Düştü, düştü. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hadi siz ne yiyorsunuz?
Aynı olsun.
Dayımızı da çekelim. Meşhur dondurmacı. Memleket nere?
Kahramanmaraş açacak şansı bitti.
Oo. Maşallah abi.
Evet, buyurun efendim. Hadi.
Ha, oyuna gelme kızım, oyuna gelme.
Evet, oyuna gelmeyeceksin.
<laughs> Kaparsan bedava, kaparsan bedava.
Hemen bedava. Hadi. Tamam.
Kaparsan <laughs> bedava.
Hadi bakalım. Sıkıca tutuyorsun, tamam mı?
Evet.
Buyur, tutuyor çabuk.
Ha.
Abi.
<laughs> Ya.
Olmadı işte bu sefer.
Ya.
Olmuyor abi ya.
Olmuyor.
Baboş yapar onu, baboş.
Evet. Siyah beyaz değil mi efendim? Kahraman Çorumlusu.
Tabii biz de Kahraman Çorumluyuz.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Buyurun al hadi kız hadi. Hadi.
Al kızım.
Al Allah'ın Çorumlusu.
Ya.
Hadi Çorumlu nereye ya?
Kap kızım elinden kap ha.
Nerelisin Dilara? Ben Çorumlu değilim diyor.
Ya nerelisin ya? Ankaralı mı? O tarafa.
Baboş. Sen geç bakayım sıraya. Kapana bedava oğlum bak. Kapana bedavaymış.
Aynen. İki kapağını.
Ne? Şş.
Allah'ın Çorumlusu.
Şöyle geçelim.
Ha, oyuna basım açacaksın.
Tabii.
Yakışır abi.
Kartal Tepe diye. Ha.
Hadi bak.
Ha, hadi bakayım.
Oyna.
Ha. Oh. Daima da eğlence lazımmış bizim gibi. Canı sıkılmış.
Hadi bak oyna bak hiç oynayamıyorum.
Evet. Hakiki Kahramanmaraşlıymış.
Sevmiyor musun oğlum?
Arkadaşlar. Görüyorsun değil mi?
Hoppa hadi.
Ha.
Oo, sen maşallah.
<laughs> Ha, hadi oyuna geliyor ha.
Hadi ya.
Olmaz, oradan tutmayacaksın.
Al bak hadi bak.
Ha, ne oldu?
Bırak ya.
Oradan tutmayacaksın, oradan tutmayacaksın baboş.
Neyle olacak?
Dondurmadan tutacaksın.
Şey ya, sade ve şey orman meyveli.
Evet. Baboş kaptı.
Al Osman.
Ha, bu yana gel ha.
Hadi Osman.
Aa, Osman diyor. <laughs> Tamam.
Ablam siz tamam. Kaç tane? İki tane mi hepsi?
Tamam. 3 tane.
İki tane. Hani beleş ya. Bir de abi pardon.
Ben oyunu bana yaptın oyunu.
Hiç 30 lira. Teşekkürler.
Ustacığım görüşürüz. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Kahramanmaraş. Kahraman Çorum değil ha.
Evet. Ha. Kahraman Çorumlu ayak yapma.
Çorum değil. Maraş.
Kahraman Çorum, kahraman.
Hakiki Maraş.
Hakiki kahraman Çorumlu. Evet. Ortamı gördünüz arkadaşlar. 10 numarayı.
Hani varsa tabii.
Nereye gidiyor?
Bunu çalsa bulaştım.
Ne oldu?
5 lira diye 10 lira verdim.
Buraya gelin. Evet. Burada da kuğu var arkadaşlar. Kuğuya biniyorlar. Burası U dönüşü yer. Evet, dönemiyorlar. Geri geri geliyorlar. Ortam çok temiz arkadaşlar ve zeni. Çöp yok, pislik yok. Kavga dövüş yok. Huzur içinde. Aileler eğleniyorlar. Asma köprü var.
Avrupa maçı ya.
Ablam bana binmeye mi gitti?
Hı hı.
Ben de gideceğim.
Hadi git.
Yok ya oğlum, ne bilmesi ya.
Köprüden geçelim bari. Resim çekiniriz.
Yıldırım şunu tutar mısın şöyle? Sigara yakma.
Anne.
He, ona basın bekliyorum ha. Tamam mıyız?
Gel anne biz gidelim şöyle. Babam bir Dilara'yı alsın. Nereye gidiyor?
Evet. Türk bayrağımızı, anıtımız da orada arkadaşlar. Manzara 10 numara. İnsanların ailece piknik yaptığı yerler güzel. Işıkları var. Karanlıkta değil en azından. Mavi Göl karanlık. Mavi Göl'deki sistemler aslında buraya bakarak biraz örnek alsalar burada daha güzel. Işıklandırması 10 numara, süper. Mavi Göl'de böyle büfeler yok. Mavi Göl'de kötü değil ama bura biraz daha kaliteli. Bura biraz daha 5 yıldızlı gibi gösteriyor. Buradan Mamak Belediyesi'ne duyurulur. Sayın Mamak Belediye Başkanı, biraz böyle biraz hizmet yapın. Bakın çardakların hepsinde ışıklar var. Biz Mavi Göl'e gittiğimiz zaman ışıklar olmuyor. Karanlıkta et pişiriyoruz. Etimiz yanıyor. Başkanım, biraz Keçiören Belediye Başkanı gibi örnek al lütfen. Lütfen yani. Biraz özent. Belediyene, mahallene özen yani. Evet, burada sallanan köprü.
Hmm. İlk defa fotoğrafını çekeyim.
Evet, burası sallanan köprü sallanıyor. Aynen. Çocuklar işte. Hayatta çocuk olmak lazım. Şşş. Yıldırım nerede Yıldırım?
Baboş. Yıldırım. Ne oldu? Ne yaptın? Köprüde sallanmak tehlikeli ve yasak diyor. Yaptığım bir şey yok. Evet, sallanmak tehlikeli ve yasaktır. Sallamayacaksınız.
Sallamadım ki ben.
Evet. Geç oğlum geç.
Ben ne oldu? Yapacağım mı?
Siz de çekin. Siz de çekin.
Yıldırım.
Tamam. Tamam çek. Sallama, sallama, kim sallıyor? Ha ne oğlum? Ha. Adı üstüne. Evet, sallanan köprü. <laughs> Ya şöyle gidersen şöyle oluyor. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Sallanıyorsunuz mu? Allah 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 çocuklar ne yapmayın lan? Yapmayın lan. Sallama diyorum, sallama, dallama diyor. <laughs> Evet, bindiğimiz tren gayet karşı arkadaşlar. Şu tepeye güzel bir sistem yapmışlar.
Manyak.
Şurada bir mola verek.
Saat 10'da binecekmiş.
Neye bineceğim? Bugün mü geliyor?
Evet, 9. 1'e doğru gelir o zaman.
Evet.
Kopacak pat diye Biz de buradan geçemeyeceğiz.
<laughs> Çocuklar eğleniyor işte. Hayat onların hayatı işte. Bırak eğlensinler ya. Adı üstünde sallanan köprü. Baboş eğlendin mi baboş? Arkadaşlar hepinize iyi eğlenceler. Takipte kalın. Yorum yapmayı unutmayın. ALIMCI Otoparkı'yla Baboş'la beraber. Şöyle Baboş da burada.
Bam devam.
Evet Baboş, bambama devam.
Aynen öyle.
Evet, bambama devam.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.